Oley Şakir, gel dondurma almaya gidelim. Ne dondurması Necati abi? Annem dedi ki benim şampuanım yoktu. Şampuan almaya gideceğiz. <laughs> Ne şampuanı Şakir'cim? Ya gideceğiz Necati abi. Tamam. Gidelim hadi. Vay canına, bu da nedir böyle? İnanılmaz. Bizim resimlerimiz var bunda. Biz kumbara aldığımız günü hatırlıyor musun Necati abi? O günkü gibi bunda da bizim resimlerimiz var. <gasps> Hakikaten doğru söylüyorsun Şakir. Benim ve senin resmin var. Cansın söz dinleyen saçlar. Vay canına, benim şampuanım çok yok. Ben bunu alacağım. Ben de alacağım. Zaten yeterli paramız vardı. Evet, kasiyere gidelim hadi Necati abi. Hemen gidelim Şakir. Kendi resmimi almaz mıyım ya? Hadi hadi. Kasiyer, biz bu Kral Şakir şampuanlarını alabilir miyiz? Bizim resimli şampuanlarımızı. Alın alın da. Yani bunlar dün çok pahalıydı. Bugün indirime geçtiler. Kaç liraydı? 50 liraydı. Bugün 20 liraya düştü. İndirim var. 20 lira. Benim 19 liram var ama bir para eksik. 19 lira yapar mısınız? Yok, indirim yapmışız. Daha ne indirim yapalım? Şakir'cim. Necati abi, sende 1 lira var mı? Var mı? Ah, var Şakir. O zaman biz bu şampuanları alıyoruz beyefendi. Tamam. <laughs> Alın. Hadi bay bay kasiyer bey. Bay bay.